Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta yine bir e, ev yapacağız ama bu sefer e, zengin evi yapacağız. Şu malzemeleri kullanacağız. Elmas blok, zümrüt blok ve altın bloğu. Şimdi ilk baş biz e, beşe beşlik bir sekize sekizlik bir alan açalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, dur üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çekiyor mu? Çekiyor, tamam. Bu arada arkadaşlar ben bu evi yaparken siz de abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bir de yorum atın. Şöyle yapalım. Bom bom bom. Gibi şak şak şu. Hadi yapıyoruz. Buraları komple kapatacağım. Buraya hiç cam eklemeyeceğim. Zengin evi yapıyorum hemen buraya. Zengin fakir aga be. Hemen yapalım yapalım. Dur, yanlış oldu. Şuraları kır kır. Tamam, şimdi buralara cam gelecek bildiğiniz üzere. Evet, bu sefer çatıyı değişik yapacağım. Bu sefer zümrüt bloktan çatı yapacağım. Altın bloğuna ne yapacaksın diye soran varsa zemin için ev biraz küçük olacak ama olsun. Bu arada arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum. Şu evin yapım videosu bugün gelecek. Yüklenmiştir belki kanala, bilmiyorum. Şu evin videosu da büyük ihtimal yarın ya da öbür gün gelecek. Belli değil videosu ne zaman geleceği. Çünkü yarın okul var. Okullar nasıl yetiştirebilirim onu da bilmediğim için. O yüzden. Evet. Şimdi her yeri kıracağım. En sevdiğim kısım.
Dur lan. Aklıma mükemmel bir fikir geldi. Evet. Ne kadar iyi zengin duran var. Purpur merdivenleri çok zengin duruyor. Bunu buraya koyuyoruz. Tamam mı? Hiç kırmaya dur. Bir tık daha büyük yapacağız kapıyı. Evet. Bu kadar ev böyle kalsın. Hiç kırmaya gerek yok. Şöyle. Bunları böyle. Bunları da gezdiriyoruz. Sonra şunu böyle tutacağız ama. Camlar alt. Şöyle. Değişik bir ev olacak. Yani o ilk başlangıç evi değil. Olamaz zaten. Çünkü hep başlangıç evlerinden gitmiştik hatırladığım kadarıyla. Önceki ev yapımı videolarını izlemediyseniz onları da izleyin. Orada da e, evleri yaptık işte. Bu kadar. Camları en son koyacağız. Şimdi çatı. Çatı biraz <laughs> bence kötü olacak. Şimdi. Böyle, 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 böyle ve böyle. Şimdi ondan sonra iki blok merdiven çatısı. Şuraları kapatalım. İki blok da buradan geleceğiz. Şöyle. Bom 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 ve bom. Sonra bir iki blok çıkalım.
Tamam. Bom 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 bom. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ama çok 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 güzel. Böyle uğraşmak yerine komple kapatacağım ama üstüne de bir şeyler yap. Evet. Bom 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 bom. Bu arada videonun neresini sevdiğinizi ve hangi şehirden izlediğinizi yazın. Evet. Şöyle yapalım. Tamam, bu böyle olmuş. Ta, tamam, eşit, eşitlik önemli. Simetri hastaları. Şimdi tam bir simetri hastası. Şimdi burada üç oluyor. Burada üç oluyor. Ben ne yapacağız? iki yapacağız. iki iki. Ee, şöyle. Keşke zümrütün ya merdivenleri ya da basamakları olsa. Çok iyi yapabilirdik çatıyı ama yok. Tekrardan söylediğim gibi beta'da oynuyorum. İç dekorasyon, demir kapı, zenginler. Tabii oğlum, adamın kapısını adama böyle yapmak zorunda değilsin. Evin içinde göstereceğiz. Mesela bu böyle bir zengin ev yaptırmış. Böyle hemen gelecek. Aa, girdim. Olmayacak kardeşim. Çok değişik bir giriş olacak. Kızıl taşlı yapacağım galiba. Evet aynen, kızıl taşlı yapalım. Evet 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 evet. Şimdi bu kapılar. Hatta dur, tek bir kapı olsun. Şurayı zümrüt yapalım. Değişik bir şey olsun. Şimdi bu kapı. Kapı tamamen kızıl taşla bağlantı. Kızıl taşımızı alacağız. Kızıl taşla bağlanıp şalterle açılıp kapanıp. Tabii ben bunu yapabilirsem. Bağlanıyor, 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 bağlanıyor.
Bunu evin en sondaki yere ekleyeceğim bu şalteri. Olacak mı? Oldu. Çalışıyor. Tamam, güzel. Mükemmel. Gidiyorum tabii, bakın. Nasıl kapatacağız? Cam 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 cam. Saçma abi, elmas gibi. Evet. Bence buraları seslendirme ya. Tek cam koyacağım, bu kadar. Evet, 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 evet ve evet. Dışarıdan da aynı sistemi uygulayacağım kapı için. Bunu açtık. Şimdi buraya maalesef başka bir yerden girin kardeşim. Şimdi bunu, bu kapıyı şöyle bir blok koyalım. Kapıyı buna bağlayacağız. Dışarıdan girenler için sistemi çok değişik olacak. Her zamanki gibi, yani biz değişikleri severiz. Evet. Evet ve evet. Buradan gelecek ve çalışır inşallah. Hiçbir şey olmadı. Tamam. Acaba bundan mı güç alıyor bu kapı? Aynen. Dur açalım. Açtık mı? Açtık, tamam. Çok saçma sapan bir ev oldu. Ama zenginler ne yapar?
Şurayı da zümrüt yapalım ki belli olmasın. İç dekorasyon on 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 on. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. İç dekorasyonu çok güzel beklemeyin. Bir tane, iki tane yatak olsun. İki fırın. Dur, böyle değil. İki fırın. İki çalışma. Ve buraya bir tane körük. Bunlar körük değil ki. Neyse. Siz körük olmayabilirsiniz. Tamam, mükemmel. Bir tane sandık da koymak lazım. Büyü, kitaplık ve sandık. Kitaplık gelmedi arkadaşlar. Büyü yeri olmazsa olmaz. Büyü yerini nereye yapacağız? Asıl soru. Uçulmuyor evde. Şöyle bir kitaplıklar koyacağız. Hani büyü yaparken daha fazla gelsin diye. Tamam. Bunu da buraya koy, bomba. Çok değişik ama değişik ama değişik, değişik ama değişik, değişik ama değişik bir ev oldu. Çok dar yani. Baya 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 bir dar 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 dar. Bu arada size bir şey göster. Bu video bu sefer ama olsun. Şimdi arkadaşınıza şaka hazırlamak istiyorsunuz ya da evinizi savunmak istiyorsunuz. Ben bir buraları zümrüt bloklarla kapatayım. Ya da arkadaşlarınıza hava atmak istiyorsunuz Minecraft. Onun için ne yapmanız lazım? İstediğiniz kadar blokla, tamam mı? İstediğiniz kadar blok, istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben dört blokluk yapacağım.
Evet. İlk olarak bir tane dağıtıcı, bir tane redstone, bir tane şalter ve içine ne koymak istediğiniz. Ben iki tane şeyle deneyeceğim. Bir elmasla ve bir ateş topuyla. Ateş topu nerede? Ateş yükü. Şimdi bizimkiler bunları ateş edecek, yanmasın diye çimenler. iki, üç, üç, dört. Tamam, buraya değil, bak şöyle koyacağız. Mesela ilk elmasla göstereyim. Evet, dört. Şimdi koyuyorsunuz elmasları. Arkadaşınıza var. Bak biliyorsunuz. Bir sürü elmasım var. Bak biliyorsunuz. Ben çok zenginim falan filan. Sonra redstone, redstone yani kızıltaş tozunu ne oluyor lan? Bağlıyorsunuz şu iki tarafa da. Bunlar gelecek, gelecek, gelecek böyle. Ortaya da şalter koyuyorsunuz. Yani yapalım. Neden bu bir tek buradan çalışıyor? Dur, yanlış oldu. Normalde çalışıyordu lan. Yani yanlışlık olmuş. Sistem bozukluğu. Sistem bozukluk yaşadı biraz. Evet. Evet, buraya koyalım. Nedense olmadı. Normalde hep oluyordu. Oğlum neden olmuyor? Oluyordu lan normalde. Çubuklar oluyor çünkü. Olması lazım. Olmuyor ama. Hepsini bağlıyorsun. Kızıltaşını. Bütün elmasları ve olmadı ya. Normalde hep oluyordu. Videodayım diye kesin olmadı. Hepsini ver elmasların. Hepsini al, hepsini. Kesin videodayım diye olmadı.
Tamam. Onu da ver. Bir ortada bir şartına bağlı bir var. Çok yakın yaptık. Bakalım şimdi olacak. İnşallah olur ya. Bir tanesi nerede lan? Oo, oo yanlış. Yanlış. Yok olmadı ya. Şurayı şöyle yap. Bu olacak galiba. Tamam, alalım. Burayı da aynı, şey, aynı şekilde olmayacak yoksa. Şimdi orayı nasıl yapmışız? Şöyle yapmışız. Şöyle yapmışız ve böyle yapmışız. Tamam, ikisi de aynı. Evet, özür. Buna koydum. Buna koydum ve buna koydum. Bakalım olacak mı? Heh, olmaya başladı. Hepsinden azalmış mı? Tamam, azalmış. Senden bir dakika. Bazıları atmıyor gibi. Hepsi atıyor. Kimseye gönderme yapmıyorum. Yok canım, tatlı istemiyorum. Ateş topu olmadan ateş.